Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Skywars oynuyoruz. Ee, ilk bölümümüz olacak. Ee, o yüzden çok güzel olacak. Abi sesleri kısmayı unutmuşum, bir dakika. Şuradan hemen sesleri kıs. Ee, burada kitim vardı, onu da unutmuşum. Girmeye girmeye. Ee, ilk Skywars videomuz. Aslında ilk CraftRise videomuz oluyor işte. Her şeyin ilki işte. Anladım. Hop. Hop. Hadi be. Yapamadım. Abi sense bak. Ben hiçbir ayarı yapmadan mı girdim ya? Ha, buradaki sens biraz değişik abi. Ama bu da çok fazla, bir dakika. Yo, evet, şöyle olsa olur tamam. Ee, şunu da alalım, şunu da alalım. İnşallah e, crash vermez de şunlar bir gitsin abi şuradan. Orada savaş var ya. Gitsem mi? Bu eli çıkartamayacağız gibi duruyor. Ee, Allah. <laughs> Abi ne yaptım ben? Dur bir daha girelim. Ee, inşallah dediğim gibi crash vermez. Sonuncuda denemiştim. Ee, crash vermişti. İnşallah burada crash vermez. Ee, şunu atamıyoruz mu ya? Yok, atamıyoruz. Şey de atabiliyorduk. Şunu at. Şunu ver. Ee, arkadaşımla da video gelir mi? Pek emin değilim. Ee, gelebilir de gelmeyebilir de. Çünkü F P S'i düşük. Çünkü bilgisayarda oynuyor da arkamdan biri geldi galiba. Heh. Şimdi şuradan bir olta çıksa da seni kessem be ya. Gel kardeşim gel. He, sonra dur senin bir oltanı alayım da. Abi! Arkam boşmuş. Mükemmel. Evet, bu gidişle eli çıkartamayacağız. Hiçbir ele. Lan C P S'im niye sayılmıyor? Aa, niye C P S'im sayılmıyor oğlum? Sağ tık yapıyor, yapmıyordum ki. Ay dur, yanlış yaptım. Abi gitti. Şunu şuraya at abi. Çok e, şey oynuyorum. E, çünkü ısınmadan girdim abi. E, o yüzden de <laughs> ölüyorum. Az önce tam crash veriyordu ki drop girdi. Neden? Çünkü video çekiyoruz. Evet, yine drop attı. Neden? Ben de bilmiyorum hala. Kardeşim sen... Abi şaka mısınız? Lan beş taraftan birden gelmeyin be. Biri dursun abi. Sen gel şimdi, sen öl.
Tamam, bu da gitti. Üstümde atlayacaktı da üstümde atlamak kötü bir strateji. Ee, bakayım kim var? Şuradaki bir Allah adam var. Şu niye ölüyor? Ben tam emin değilim. Abi bir dakika gel buraya. Tamam hadi gel. Adamı taşın içinden kurtarmışız. Ee, adam hala bize suç atıyor. Ve bu arada yine drop'a giriyor. Ama kapanmıyor. Ona şükredelim. <laughs> Sen bir öl. Sen de bir öl. Sen kardeşim şuna lav atsana. Heh sonunda ya. Kardeşim yavaş be ya. Abi adam bayağı iyi oynuyor. Lav falan koyuyor. Biz ee, Skywars'a bir devam edelim. Bedwars gelecektim de. Skywars videosu olsun bu. Ee, ilk defa Sky CraftRise çekiyorum bu arada. Bunun da devamı gelirse çok güzel olur. Bayağı güzel olur. Ee, ben de diğer bilgisayara geçtikçe burada videolar çekerim. Adam sessiz ortaya gidiyor. Mükemmel. Mükemmel bir hareket kardeşim. Ee, clutch atalım. O ee, bir anda arkasına dönmesi biraz beni şüphelendirmedi değil. Benim öyle şey mi dalanır ya? Abi ya at niye atladı? Sebep? Abi niye böyle atlıyorsunuz ki? Hayata devam edin. Hadi. Hı. Hayat güzeldir kardeşim. Ne atlıyorsunuz aşağı ya? Ya neden herkes bana geliyor? Kardeşim elmas setim be. Hani elmas seti de demir kılıçla dalmazsın be ya. Makrosun kardeşim. O beş blok birden koyman e, senin makro olduğunu gösterir. E, ama la, oğlum canım az be ya. Abi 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 git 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 git. Bekle, içinden geçeceğim senin, bekle. Gel. Canım fazla. Ne yapacaksın? Allah Allah. Şekil şükür yapıyor. Şunu alalım. Ee, yine drop girdi. Mükemmel. Neden drop giriyor ben de anlamıyorum. Aha şuradan okluyor. Ben de diyorum nereden okluyorsun? Gel buraya. Ee, abi şunu bir yenileyelim. Sen şunu ver bana.
Havada vurmayı nasıl becerdin? Tabii ben vurdum da sen nasıl vurmayı becerdin? Ha tek mi kalmışsın kardeşim? Kaç istediğin yere kaç. Kaç, hatta izin veriyorum kaç. Attım elma, altın elma attım. Nerede o? Hı. Ortaya git, ortaya git git. Hadi ortaya git. Ha sonra? Oğlum çok da uzatmayayım bir dakika. Amcık bir vuruşluk canım var. Allah aşkına kanserlik etme ya. Huh, lan bu son part olsun. beş part attık galiba. Dur. dört part mı attık? Öf, saymadık ki. Saymazsak olmaz kardeş. Neyse. Ee, inşallah diğer videoda partları çıkartacağım. Bugün bir tane çıkardık. Ee, editini de yaparım yüksek ihtimal. Ee, abi yapma ya. Dur şuradan biri geldi. dört kişinin burada ha. Bir şeymiş onun. Ölmedim mi? Heh. Burada neden kılıç atmadın diye sorarsan ben de bilmiyorum. Sorarsanız. Ne şeysiz olmuşum ya. Kardeşim lagını düzelt, lagını. Alo. Lagını düzelt abicim. Abicim. O fireball atan kardeşim sana teşekkür ediyorum. Ama birazdan sen de öleceksin. Bir dakika. Hı. Oo, oo, sen fazlasın. Sen aşırı fazlasın. Bir dakika. Abi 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 fazla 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 çok fazla çok fazla. Ah be. Ah be. Abi F P S'im iki yüz anca çıkıyor, bazen droplar giriyor. Videodayız tabi, çok normal. Ee, bu arada mikrofonum falan güzel. Çünkü masa üstündeyim. Ee, diğeri şeydi, laptoptu. O yüzden sesim e, az ve kötü geliyordu. Editte falan düzeltiyordum da. Ya işte ne kadar düzelteceğim. Ee, o da yani bir yere kadar. Ee, şunu bir değiştirelim. Allah geldi. Geldi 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 kardeşim dur. Dur kardeşim. Kardeşim gitme oraya gel kardeşim, orada orada seni ham yaparlar kardeşim. O beni ham yapacak. <laughs> Abi bir dakika. Ee, kardeşim ben onu yemem. Ee, yiyemem. Listeye katılır. <laughs> Abi. A Allah drop girdi. Kardeşim drop girdi, bir dakika. Tamam gel. Gel kardeşim. Adam geliyor kardeşim. Arkandan adam geliyor. beş bin kişiyle niye dövüştürüyorsunuz beni kardeşim? Aha sen şunu ye kardeşim. Aha sen de şunu ye kardeşim. Hop öl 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 la öl. Hadi. Son kişi mi bu? Yok abi drop fazla giriyor ya. Video kötü olacak. Ee, şey olan kısımları artık editte keseceğiz. Yapacak bir şey yok kardeş.
Ee, ben onu yiyecek kadar... Ha yok, tuzak atmıyormuş ki. Abi sen e, bayağı iyisin kardeş. E, iyi çalışmışsın dersine. Hadi. Oo, oo kardeşim hilene. <clears throat> Neyse. Şurada videoyu bitireceğim. Hepinize e, <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesi için like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.